üç haftadan sonra ilk defa buluşma Ertuğrul'la.
Buna.
F NAF oyuncakları yapmış.
Evet.
Arkadaşlar üç haftadır anlatamadığım şeyleri anlatacağız şimdi. Başla kanka.
Hı?
Baş.
Arkadaşlar biz e, müzik grubu oluşturmaya karar verdik.
Evet arkadaşlar.
on beş tatilde belki müzik grubu, belki müzik grubu oluşturabiliriz. Mehmet Emir falan da olacak grubumuzda.
Mehmet Emir hiç gözükmedi bu arada.
Harbiden ya, ama o benim videolarımdan gözüktü hatta arkadaşlar beni izleyenler bilir. Hani tuk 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 sahur tuk tuk sahur diyen bir arkadaşımız vardı.
Aga be.
İşte o.
Keşke Ercan abi barışmasaydı ya.
Arkadaşlar mükemmel. Arkadaşlar ben müzik grubunda gitarist olmaya karar verdim.
Arkadaşlar Ertuğrul'la dediğim gibi birkaç ay gitmeyi bırakacağız yani on beş tatilde geri başlayacağız şeye gitmeye.
Bir yandan müzik, bir yandan şey uğraş. Hatta aga belki müzik grubu olarak ünlü olabilirim. Benim max hayaller. Bonnie'ciğim. Bonnie. Gitarını ödünç çalıyor.
Arkadaşlar daha demin Ertuğrul'un az kalsın gofreti ezdiği videoyu izlemiştik.
Arkadaşlar bakın benim gitarım da bu olacak. Arkadaşlar benim gitarım bu.
Oh gitar. Dıngı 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 dıngı. Habibi ya.
Bonnie'cim nerede? Bonnie. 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 Evet Bonnie burada. Takalım şunu gitarını.
Arkadaşlar yani hani ya gidemeyeceğiz diyoruz ya arkadaşlar.
İşte Bonnie de burada.
Evet arkadaşlar arada bir ben gidip bakacağım arkadaşlar, o kadar da çok üzülmeyin. Ama şöyle olur arkadaşlar. Gidip bakıyorum, şey yapıyorum, inceliyorum, olay yeri inceleme. Kırık çıkık varsa düzeltiyorum. Kanka bizim ilk merdiven kopmuştu yani.
Evet.
Onu da düzelttim. Ama kanka orada bayağı bir filizlenmiş, bayağı bir yaprak olmuş. Bir sürü yaprak var.
Aga yoksa şey de mi? Bizim yaptığı Tuğla'ya.
Tuğla yer gözüküyor da yani az kalsın kayboluyormuş. Hele hele şu üç hafta önce mi ne yağan yağmur var ya, bayağı bir böyle yağdıydı. Hatta yaprak dalından kopmuştu.
Nerede?
Bir sürü yaprak vardı yerde. O sıra kanka bir sürü, o haftadan sonraki hafta gitmiştim. Bayağı bir şey vardı ha.
Ne?
Yani yaprak anla. Yaprak dalından koptu meğer sonbahar bir bahaneymiş.
Ha. Ha. Ha.
Ha.
Hello Neighbor'daki çocuk. Ha.
Ha.
Aga.
Hatırlıyor musun kanka?
Kanka bizim Türkçe hocası böyle konuşuyor bak. Yaprak dalından koptum her sonbahar mübareymiş.
Yaptı. Ah.
Habibi yer gata gatti ya Hindistanlı.
Habibi.
Onun
Ağırlık testi part bir.
Tahterevalli gibi çık.
Hı?
Çık. Ben çıkacağım sonra. <laughs> Sen bas. Tamam şimdi çık. Çık. <laughs> Arkadaşlar.
Aynı kiloydu lan. Dur.
Habibi.
Yapma.
Habibi yere gele. Kanka zıpla. Tahterevalli nokta iki.
Dur fazla gürültü yapmayalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bizim matematik öğretmeni güzel aslında. Dur.
Nasıl? Dur yapmayın. Yapma. Ve
Yani kız bir de güzel, bir de esprisi güzel. Türkçe hocası zaten güzel, fen hocası da güzel. Ama bizim hocalar güzel lan. Bir kültürü sevmiyorum.
hep biraz
Kültür de hepsi birbirine. Farabi bin dokuz yüz seksen yılında ölmüştür. doksan yılında doğmuş.
siz kaç ders görüyorsunuz?
Biz e, bilmiyorum da yedi tane ders var.
Biz yedi. Biz yedi.
Kanka en sevmediğim ders kültür bu arada.
Siz kültür de mi görüyorsunuz?
Evet kültür gör.
Sosyal?
Sosyal görüyoruz da kültür.
Biz kültür görmüyoruz. Ahlak görüyoruz.
Din kültürü ahlak mı?
Din kültürü işte. Din. Din. Din.
Hayır biz din kültürü demiyorum ben. Bildiğin kültür dersi diyorum.
Oha. Oha.
Seneye şey de göreceğiz, kimya.
Kimya mı?
<laughs> Rahtıyı çağıralım, Rahtıyı.
Bıraktı. Aga rahtı bıraktı.
Arkadaşlar. Aga be.
Çok mükemmel pozisyondayım.
Keşke gezme videosu çekebilsek.
Aga çok güzel bir pozisyondayım. Aga haberlerde şey çıktı ya, Spiderman. Böyle arabanın üstüne çıkmış. Ve selam veriyor.
Bilmiyorum valla.
Şimdi aga çok iyi pozisyondayım.
Kanka geçen
Oramı çekme.
arka kokuşlar. Arka arka kokuşmuşlar.
Kokuşmuşlar.
Oğlum neden abone olmuyorsunuz lan?
Şeker, şekerleri. Şekerler. Ben bu arada şekerler diye takipçilerimizi demiyorum. Bütün takipçilerimizi demiyorum. Takipçi kızları diyor. Şekerler diye.
Nisan.
Tövbe estağfurullah.
İnsanlar o videoyu duymasın.
Arka kokuşmuşlar.
Arka kokuşu, arka sokaklar.
Burada sokaklar fazlaca. Babam bizim o videoyu izlemiş, millete bağırıyorduk ya burada sokaklar fazlacalar diye bağırıyorduk da. Hatta sobacıya laf etmiştik sabah on sekiz lira on sekiz lira diye bağırmış.
on sekiz lira. O sırada çıkan on sekiz lira.
Arkadaşlar kapatalım da videoyu, videoyu bir izleyelim.
on sekiz lira.